Manisa Büyükşehir Belediyesi %75 hibeli tohum destek projesini tamamladı. Köprübaşı, Demirci ve Gördes ilçelerinde düzenlenen törenlerde 1003 üreticiye toplam 252 ton hububat tohumu teslim edildi. Proje kapsamında il genelinde 564 ton tohum çiftçilere ulaştırıldı.
İçtiğimiz bir bardak suda bile Demirci'nin, Sarıgöl'ün, Selendi'nin dağ köylerinde yalın ayak dolaşan çocukların vebali ve hakkı vardır. Biz bu vebal ve hak bilinciyle hareket ediyoruz ve görev süremiz doluncaya kadar da her zaman için sizin yanınızda olacak, sizin sesinizi dinleyecek, sizin derdinizle dertlenecek olan bir başkan olarak görevimin sonuna kadar devam edeceğim.
Hububat desteğinin yanı sıra Demirci ilçesindeki kiraz üreticilerine kanadı noktalı sirke sineğiyle mücadele için 31.752 şişe elma sirkesi dağıtıldı. Ayrıca iki mahallede taral dolum tesisi kurulurken önümüzdeki günlerde arıcılara kovan desteği sağlanacağı açıklandı.